Silivri'de Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, dostumuz Osman Kavala ve arkadaşlarımızı ziyaret ettim. Sağlıkları iyi, soranlara selam ve sevgilerini ilettiler. Tabi iddianame yazıldı. dört bin sayfa yakın bir iddianame var. Ee, benim kendi kişisel gözlemim hukuka uygun ikame edilmeyen, e, delil olmaktan uzak, tamamen böyle dedikodu üzerine inşa edilmiş bir belge. Aslında dört bin sayfalık iddianame olmaz. dört bin sayfalık iddianamenin kendisi adil yargılama ilkelerine aykırıdır. Savunma hakkına aykırıdır iddianamenin bu boyutta olması. Birçok gerçekten de gereksiz, yalan, doğru olmayan bilgi eklenmeye çalışılmış ve tamamen siyasi kaygılarla kaleme alınmış. Ee, bir siyasi darbenin ürünüdür aynı zamanda bu iddianamenin kendisi belge olarak. Çünkü siyasi darbeler sadece iktidardaki siyasi partilere yapılmazlar, hükümete yapılmazlar. İktidarları değiştiren, değiştirmeye aday olan siyasi partilere de yapılan aynı zamanda siyasi darbedir. Bunun izi iddianamenin her sayfasında var. Tek başına C H P'nin kurumsal kimliğine karşı açılan soruşturma, yapılan ihbar bunun göstergesidir. Bu siyasi darbeyle mutlaka baş edeceğiz. Mutlaka.